Batı'da da belediyeler kazanacağız açıklamasını yapmış. Şöyle bir bakalım haberimize. Geçen hafta düzenlenen kongrede Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi eş genel başkanı seçilen Tuncer Bakırhan, yeni döneme ve partisinin yeni dönem stratejilerine ilişkin e, Ceren Bayar'a konuşmuş. Şöyle bir röportajlar gerçekleşmiş. Röportajımızı sizlerle beraber e, bir okuyalım arkadaşlar. Bütün muhalefet için olduğu gibi sizin için de yenilgiyle sonuçlanan bir seçimin ardından kongrenizi gerçekleştirdiniz. Kongrenizde partinin adı, eş genel başkanları, yönetimi, tüzüğü değişti. Bu değişimi nasıl okumalıyız? Bundan sonra nasıl e, yol yürüyeceksiniz sormuş gazeteci arkadaşımız. Başkan da şöyle cevap vermiş. Bir seçim başarısızlığı olduğu tespitini biz de yaptık. Ama yeniden yapılanma bizim için seçim sonrası bir başlayan bir tartışma değil. Uzun süredir yeniden yapılanma ihtiyacı hissediliyordu. Seçim sonuçları yeniden inşa sürecinin hızlanmasına vesile oldu. Seçim zeminiyle yetinen, sadece bu zeminle değiştirip dönüştürmeye inanan bir siyasi parti değiliz. Demokratik siyasetin önemli bir ayağı meclistir. Ama bizim gücümüz, bizim güç aldığımız ana kaynak halklarımızdır. Dolayısıyla seçimlerden dersler çıkaracağız ama asıl dertlerimizden biri Türkiye'de üçüncü yol dediğimiz güçlü bir mücadele ittifakı oluşturmak. Yeni dönemde bir taraftan yeniden bir umut yaratırken diğer taraftan teorisini oluşturduğumuz ama pratik olarak bir türlü gerçekleştiremediğimiz kapsayıcı ve demokratik bir mücadele zemini oluşturacağız. İttifakların oluşturulma sebebi sadece seçim olmamalı. Somutlaş, somutlaştırabilir misiniz? Demokratik ittifakta pratikte nasıl hayat bulacak? Şöyle cevaplamış. Teorik olarak çok iyi tarif ettiğimiz bir alan ama sahada bunu oluşturma konusunda eksikliklerimiz ortaya çıktı. Siyasi partiler ve seçimle sınırlı kaldık. İttifakların oluşturulma sebebi sadece seçim olmamalı. Başarı ve başarısızlık da seçime bağlı olmamalı. Biz bu dönem emekçiyle, direnenle, talep edenle yan yana duracağımız bir ittifak zemini kesinlikle oluşturmalıyız. Bizim varlık sebebimiz bu. Biz bu dönemde daha çok sokakta, sahada, fabrikada, mücadele alanlarında olacağız. Bu başkan da yani Tuncer Bakırhan da Selahattin Demirtaş gibi Kürt sorunundan bahsetmiş. Türkiye'nin en temel meselesi Kürt sorunudur. Bu sorun seksen beş milyonu etkiliyor. Gazeteci arkadaşımız şu soruyu yöneltmiş. Kongrede Kürt sorununun çözüme dair mesajlar çok güçlü biçimde dillendirildi. Kürt siyaseti, Kürt siyasi hareketi özüne doksanlara dönüyor yorumu yapıldı. Bu yorum doğru mu? Önümüzdeki dönemde doksanların depini mi yoksa iki bin on beşin H D P'sini mi göreceğiz?
H D P'nin başkanı da şöyle cevaplamış. Aslında ikisi birbirinden çok farklı değil ama Türkiye'nin en temel meselesi Kürt sorunudur. Onu yadsımak, ona yaklaşımı alt bir seviyeye düşürmek doğru değil. Ekonominin içinde bulunduğu kötü durumun sebebi de bu sorundur. Savaşa harcanan her kuruşun, uluslararası güçlere verilen her tavizin temel sebebi de Kürt sorunudur. Bu sorunu öne koymadan işsizlik meselesini nasıl çözeceğiz? Çatışma ortamı sonlanmadan emeklinin yedi bin beş yüz lirası nasıl artacak? Yani süren çatışmalar sadece Kürt'ü değil seksen beş milyonu etkiliyor. seksen beş milyonu etkileyen bir sorunu öne çıkarmak doksanların geleneğine gitmek değildir. Aksine bu sorunun çözümsüzlüğünün her şeye, herkese tesir ettiğini görüyor ve bunun için bu sorunun çözülmesini istiyoruz. Türkiye'leşme iddiasından vazgeçmemiz söz konusu olabilir mi? Gazeteci şöyle sormuş, Türkiye'leşme iddiasından vazgeçme söz konusu değil o zaman. Cevap da şöyle verilmiş. Bu dönem özgün durumdan kaynaklı Kürt sorunu daha fazla öne çıkabilir. Çünkü seçmende bir e, eleştiri yapmıştı kendi partisine. Biz artık kendi özümüzden uzaklaşıyoruz. Artık bir nebze de olsa eski o damara dönebilir miyiz açıklaması yapılmıştı. Ama bu emekten, yoksulluktan, bileşenlerin taleplerinden uzaklaştığımız anlamına gelmemeli. Bizim Türkiye'leşme iddiamızdan vazgeçmemiz söz konusu olabilir mi? Ama bizi bu ülkeye daha güçlü bağlarla bağlayacak olan şey Kürt meselesinin çözümüdür. Belki bir konuda öz eleştiri vermemiz gerekir. Kürtler hala ayrılıkçı, bölücü, Türkiye'nin geleceğini kendisine dert edinmeyen bir halk gibi görülüyor. Yalan yanlış bir algı oluşturulmuş durumda. Biz demokratik ulusu, demokratik cumhuriyeti anlatabilseydik bugünkü iktidar bu güçte olmayabilirdi. Türkiye'de anayasa tartışacak zemin yok denilmiş. Mevcut tabloda yeni bir anayasa yapılabilir mi? Bu zamanlar işte zaten e, gündemde bu var. Yeni anayasa çalışmaları hem iktidar kanadından hem de muhalefetin artık gündeme getiriyorlar. Yeni bir anayasa var e, demiş. Bu çok net ama mevcut zeminde yeni anayasa yapılır mı? Bu hafta Suriye-Irak tezkeresi kabul edildi. Rojava'da Kürt'ün hastanesine, ibadethanesine bombalar yağarken buradaki Kürtlere nasıl anayasa yapıyorum diyeceksin. Emeklilerin maaşının yedi bin beş yüz lira olduğu bir ülkede yeni anayasanın adil olacağını söylemek gerçekçi mi? Çocukların geleceğinden kaygılı, yoksulu inandıracak bir zemin oluşturmalı. Bugün Türkiye'de anayasa tartışacak bir zemin yok. Ayrıca yeni bir anayasa yapılacağına inanmıyoruz. Her seçim öncesi demokratikleşme, çözüm süreci, anayasa gibi meselelerle bu toplum kandırılıyor. Eğer samimiyet varsa mevcut politikalar da ona uygun olur e, demiş. Ve işte gündemde vardı Demirtaş'la acaba H D P arasında ya da daha doğrusu H D P arasında Bir tartışmalar var, e, olayları vardı. Partinizin eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş seçimden sonra H D P'ye sert eleştiriler yaparak siyaseti bıraktığını açıkladı. Demirtaş'a siyasete dönmesi için bir davet olacak mı diye sorulmuş. Tuncer Bakırhan da şöyle cevaplamış. Sistem bir yandan bizi marjinalize etmeye çalışıyor, bir yandan da Şahin güvercin söylemlerini yayıyor. Selahattin Başkan bizim arkadaşımız, yoldaşımız. Bizim onunla nasıl bir farkımız olabilir? Hepimiz bu işin aktörü, çalışanıyız. Eleştiri de öneri de yapabiliriz. Buna asla kapalı olmayız. Bizi var eden kendi içimizdeki eleştiri, öz eleştiri mekanizmasıdır. Belki de en eleştirilen olanlardan biri benim. Eleştirilerimden kaynaklı dışlanacağım anlamına gelmez bu. Partimizin eş genel başkanlığını yapmış, hatırı, saygınlığı olan bir insanı yok saymak, yadsımak, dikkate almamak söz konusu olamaz. Bizim geleneğimizde bu yok. Tabii ki bundan sonra da temasımız olacak. Figen Yüksekdağ'la, Gültan Kışanak'la, Leyla Güven, Güven'le nasıl temasımız varsa ve olacaksa Selahattin Demirtaş'la da olacak. Arkadaşlarımızla hukuku, arkadaşlarımızla hukukumuz aktif bir şekilde devam ediyor. Eksiklik varsa aile içi meselemizdir. Her halükarda çözülür. Demirtaş bu sürece de katkı sunacak en önemli aktörlerimizden biridir. İşte AK Parti ile yeni bir temas olur mu sorusu da vardı. Kongre sonrası ilk sınav yerel seçimler olacak. Batı'da aday çıkarmanız karşılığında AK Parti'nin kazandığınız belediyelere kayyum atayacağı, bu yönde pazarlıkların olabileceği konuşuluyor. Yerel seçim stratejiniz ne olacak? Öncelikle çok şeffaf olacağız. Kapılar arkasında bir pazarlık olmayacak. Şimdiye kadar AK Parti ile bir temas olmadı. Olsa da açık olacak. Batı'daki metropollerde de adaylarımız olacak. Biz kayyum atanan belediyelerimizi alacağız. Demokratik bir seçimde zaten oralardan AK Parti'nin çıkması çok zor. Ayrıca batıdaki Türkiye metropollerinde de belediyemiz olacak.